Cihan Çanak diye bir topçu var. O.
Patronlar izliyor, izler.
Evet. Trabzon Havalimanı'ndan herkese merhabalar. Trabzonspor transferlerini birer birer şehre getirmeye devam ediyor. Bizim havalimanındaki mesaimizde kaldığı yerden devam ediyor. Bugün de Cihan Çanak'ı karşılıyoruz sevgili izleyenler. Bordo Mavillerin yeni transferi Cihan Çanak birazdan çıkış yapacak sevgili izleyenler. Onun da çıkış görüntülerini canlı olarak sizlere aktaracağız. Burada ailesinden birkaç ismin daha olduğunu söyleyeyim. Onlar da Cihan'ı yalnız bırakmıyor. Havalimanında yerlerini almış durumdalar. Trabzonlu oyuncu, Trabzonsporlu diyebiliriz. Bir diğer ifadeyle.
Ama dediğim var yani oradan çünkü
Ufak ufak sorularınızdan başlamayı tercih ediyorum. Cihan çıkana kadar bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışayım. Dışarıda da az sayıda da taraftar Cihan Çanak'ı bekliyor. Forma numarası henüz kesinleşmedi ve 61 düşüncesi var ama tabii ki Trabzonspor profesyonelleri bunun kararını verecek Cihan Çanak'ın sevgili izleyenler.
Okey, doğru yani. Kaynak doğru.
Bordo Maviller oyuncuyu Standart Liège'den transfer etti. Önce Brüksel'e geldi. Brüksel'den İstanbul'a geldi. Ardından da şimdi de Trabzon'a geldi Cihan Çanak. Yarın takıma katılmasını bekliyoruz Cihan Çanak'ın. Bu arada şu bilgi de verelim. Borna Barisic 2 gündür takımla birlikte çalışmıyor. Bireysel olarak çalışıyor. Oyuncu hafif bir ağrı hissetmişti ve kulüpte tedbir amaçlı oyuncuyu MR'a soktu ve ciddi bir bulguya rastlanmadı. Şu anda dediğim gibi takımdan ayrı olarak bireysel atletik performans antrenörüyle birlikte çalışıyor. Borna Barisic yeni transfer. Onun da yarın ya da diğer gün takıma katılmasını biz bekliyoruz sevgili izleyenler. Bu bilgiyi de sizlere iletelim.
Yeni transferle alakalı çok fazla soru geliyor. Cihan Çanak geride kalan sezonda Standard Liège formasını 31 defa giydi ve 2 asist yaptı. <laughs> Genç futbolcu Türkiye Ümit Milli Takımı'nda 8 maçta 2 kez fileleri havalandırdı. Türkiye Ümit Milli Takımı'nda da önemli bir oyuncu olarak öne çıkıyor Cihan Çanak. Ve Depay'ı çok soruyorsunuz. Bu oyuncuyu ben doğrulatamadım. Trabzonspor yönetimine de sorduk. Gündemlerinde olmadığını söyledi. Zaten bu oyuncunun kazandığı maaşı Trabzonspor Kulübü'nün karşılaması imkansız diyebiliriz. Onuachu konusu çok soruluyor. Açıkçası Trabzonspor'un Yaremchuk'un ardından çok uğraştığı transferlerden birisi de Onuachu ama siz de biliyorsunuz ki oyuncu için istenen çok yüksek, yüksek bir bonservis bedeli var. Trabzonspor Kulübü bu bedeli ödeyemiyor ve kiralama formülüyle bu transferi çözmeye çalışıyor. Biraz daha bu transfer zaman alacak sevgili izleyenler. Onuachu konusuyla alakalı. Anthony Nwakaeme'nin gelişi de netleşti. Onu da pazar günü yine tam bu gördüğünüz alanda karşılayacağız. Pazar günü muhtemelen saat 6 gibi gelecek. Önce Nijerya'dan Londra'ya gelecek Nwakaeme. Burada Trabzonspor Kulübü Başkan Yardımcısı Nevzat Kaya ile görüşecek. Buradaki işlemlerin ardından özel uçakla birlikte pazar günü akşam 6 veya 7 sıralarında Trabzon'da olması bekleniyor Anthony Nwakaeme'nin. Ardından da zaten bir sonraki gün Trabzonspor Macaristan'a gidecek. Burada da 14 günlük bir kamp durumu söz konusu. Bunu gerçekleştirecek Bordo Maviller. Okay Yokuşlu açıkçası Ozan transferinin ardından biraz daha geri plana düştü diyebiliriz. Yerli hamlesini Trabzonspor Ozan'dan kullandı. Okay bir tık daha geriye düştü diyebiliriz. Listedeki isimlerden bir tanesiydi. Ozan transferiyle bu geriye düştü. Bunu tekrar tekrar edeyim. Gigo konusu tamamen zamana bırakılmış durumda. Oyuncuyu Trabzonspor Kulübü istiyor. Bunu artık gün gibi herkes biliyor. Trabzonspor Başkanı da çok yüksek maliyetleri olduğunu söyledi bu oyuncunun. Ancak oyuncu henüz kararını vermedi. Çünkü Trabzonspor harici başka isteyen takımlar da var onu. Transfer dönemi yeni açıldığı için acele karar vermek istemiyor oyuncu ve gelecek teklifleri değerlendirmek istiyor. İlk düşüncesi Marsilya'da kalmakta ama Fransız basını kaynaklarına göre Marsilya oyuncuyu düşünmüyor. Bu transferle alakalı açıkçası beklemenin daha sağlıklı sonuçlar vereceğini tahmin ediyorum. Çünkü oyuncu da haliyle sözleşmesi sona ermedi ama kariyerinde yeni adımı seçmesi için biraz daha zamana ihtiyaç duyuyor. Acele karar vermek istemiyor. Bununla ilgili bunu söyleyebilirim. Önemli bir bilgi de Trabzonspor'da Lahtimi konusu var. Lahtimi Fas milli takımının U23 kadrosuna çağrıldı ama geniş kadroya çağrıldı. Trabzonspor gitmesine izin veriyor Lahtimi'nin. Eğer Lahtimi burada az kadroda yer alırsa tabii ki oyuncunun da bir transferinin daha da ihtimal kazanabileceğini söyleyebilirim. Lahtimi ile alakalı bu önemli bir gelişmeydi. Trabzonspor oyuncuyu biliyorsunuz şu an itibariyle kadro dışı bıraktı. Takım bulması için izin verdi. Tıpkı Tekliç, Kourbelis, Maxi Gomez'de olduğu gibi bu oyuncu da Fernandez'de katabiliriz. Olduğu gibi bu oyuncuda da böyle önemli bir gelişmenin yaşandığını söyleyelim. U23 takımına davet edildi. Şu anda geniş kadroda yer alıyor Lahtimi. Enis Destan 4 milyon euro teklif gelmiş. Doğru mu diye bir soru soruldu. Bu haberi zaten yazan benim. Bura teklif resmi değil arkadaşlar. Sadece menajerler Trabzonspor Kulübü yöneticilerine ulaşıp Enis Destan için 4 milyon euro teklif getirebiliriz ifadelerini kullandı. Kulüp yönetimi de 4 milyon euroyu az buldu ve 8 milyon euro talep ediyor Enis Destan için. Bunu ifade eden takımda Werder Bremen. Ayrıca oyuncuya Rus ligi ekiplerinden CSKA Moskova'nın da yoğun ilgisinin olduğunu da tekrar edeyim. Ayrıca Trabzonspor'da düşünülmeyen isimlerden birisi olan Tekliç'e de özellikle Sırbistan ve Hırvatistan'dan bazı taleplerin olduğunu söyleyebilirim. Oyuncunun da buralara transferine sıcak bakıyor. Nasıl ayrılacak, nasıl gidecek? Trabzonspor'da çok ciddi denilecek maaşlara imza attı bu oyuncu. Bekleneni veremedi. Açıkçası nasıl yolların ayrılacağı hep böyle bir merak konusu. Çünkü görüntü gösteriyor ki Trabzonspor bu oyuncularla fesih yoluna gidecek gibi. Buna Maxi Gomez'i de ekleyebiliriz. O da <laughs> <laughs> Taraftarlar durmuyor. Çam konusu, bunu daha önce de bir yaklaşık 1,5 aydır konuşuyoruz Çam konusunu ama henüz bir noktaya varamadı Trabzonspor. Dünkü yayında da söylemiştim. Clermont Kulübü Trabzonspor'a 5,5 ve 7,5 milyon euroluk iki teklif geldiğini ve bu teklifleri reddettiğini, Trabzonspor'dan da bu seviyede teklif beklediklerini iletti. Trabzonspor Kulübü de bu transferde 3'ü önce verdi, 4'ü verdi, 5'i de vermeye hazırlanıyor. Son hamlesi de bu olacak gibi duruyor Trabzonspor'un. Çam burada oynamayı çok istiyor ama dediğimiz gibi Clermont Kulübü'nün inadının kırılmasını bekliyoruz. Kourbelis de ayrılacak oyunculardan bir tanesi. Onun da lig içi transfer yapması söz konusu veya ülkesine geri dönmesi söz konusu. Mustafa Eskihellaç açıkçası Ozan transferiyle birlikte biraz daha geri plana düştü diyebilirim. Çünkü Ozan'ın sağ bekte oynayabilme durumu var. Orada Serkan Asan da var. Ozan aslında birçok mevkiyi ikame edebilen bir oyuncu. Şu an Mustafa Eskihellaç zaten çok fazla istenilen bir oyuncu değildi. Yine dediğim gibi geri planda kaldığını söyleyebilirim. Denis Vavro Trabzonspor'un ilgilendiği stoper oyuncularından bir tanesi. Gigot'u tamamen kapatması halinde Trabzonspor Denis Vavro'ya dönecek. Bu oyuncuyla ilgili yaptığı girişimleri de hızlandıracak. Ama önce dediğimiz gibi Cico transferini tamamen Trabzonspor'un kapatması gerekiyor. Şu an kapattığını tam anlamda söyleyemeyiz. Bu transferle alakalı hamleleri, girişimleri sürüyor. Batuhan Kör muhtemelen yine PTT 1. Lig veya 2. Lig'de bir takıma kiralanır. Bunu da söyleyelim. Yunus abi yorgun gözüküyor diyorlar. Evet, çünkü üst üste 3 gün ve ondan önceki günler uykusuz kaldık <laughs> diyebiliriz. Yunus abi de bizle beraber uykusuz kaldı. Yorgunluğu ondan kaynaklı. Emirkan İlkan Trabzonspor'un gündemine geldi. Şu anda net öyle ciddi denilebilecek bir pozisyona gelmedi ama Trabzonspor'da bir ufak temasların başlandığını söyleyebilirim Emirkan İlkan'la ilgili. Biliyorsunuz Emirkan İlkan da Önder Karaveli'nin, Abdullah Avcı'nın yardımcısı Önder Karaveli'nin ilk forma şansı verdiği isimlerden bir tanesi ve kariyerinde de önemli bir etkisi var Önder Karaveli'nin onunla ilgili.
Birazdan Cihan Çanak'ın çıkışını bekliyoruz. Genç yetenek birazdan Trabzon'a giriş yapacak. Taraftarlar dışarıda Cihan Çanak'ı bekliyorlar bağırlarına basmak için. Depay'ın gündemde olmadığını söyleyebilirim ama Eriksen'le alakalı net bir bilgiye sahip değilim. Mendy'nin durumu konuşuluyor. Yani Trabzonspor asla onu ucuza bırakmak istemiyor ama ciddi de bir teklif gelirse oturur düşünür. Şu an itibariyle Mendy'ye yok. Sadece Trezeguet'e bir teklif var ama o da çok düşük seviyede olduğunu söyleyelim. Değerlendirmeye bile alınmadığını ifade edelim. Total kaç transfer bekliyorsun? Bence bu total 12-13'ü de Trabzonspor gençlerle birlikte bulacak gibi duruyor. Çünkü şu an stoper arayışı var. En az 2 tane stoper gerekiyor Trabzonspor'a. Bir 8 numara gerekiyor ve başkanın da ifade ettiği üzere 2 tane de hücum alınacak. Bu aralara belki farklı farklı gidecek oyunculara göre transferler de yapılabilir. Evet, şu anda Umut Güneş'in menajerleri çıkış yaptı. Umut Güneş dedim, özür diliyorum. Cihan Çanak, aklım nereden Umut Güneş'e gitti? Biraz yazı yorumları okurken denk geldim. Şu anda oyuncu çıkış gerçekleştiriyor sevgili izleyenler. Ve Trabzonspor'un yeni transferi şu anda geldi. Bir Abdülkadir Ömür havası da seziyorum onda açıkçası. Neyse abi.
Şu anda Trabzon Havalimanı'na geliş yaptı.
Bir saniye, bir Cihan, bir fotoğraf alalım önce.
Var kardeşim. Tamam, bir saniye.
Cemre.
Anne, anne,
Ailesiyle birlikte geldi Cihan Çanak şu anda. Annesi ve babası da yanında. Biraz önce valizleri çıktı. Valizinde de Trabzonspor atkısı asılıydı. Fanatik bir Trabzonsporlu Cihan Çanak. Cihan, öncelikle hoş geldin. Dışarıda da çok sayıda taraftar var. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum burada olmamı. Çok heyecan var. Artık böyle.
Cihan, iyi bir Trabzonsporlusun. Hatta Trabzonspor transferinin gerçekleşmesinde bunun da çok büyük bir etkisi var. Bu hikayeyi bize biraz anlatır mısın, transfer sürecini?
Allah bana Emre abi beni aramış. Hoca da aramış. Ben de hemen evet dedim. Hemen geldim yani. Uçağı aldım geldim yani.
Peki Cihan, Belçika'da 61 numaralı formayı giyiyordun. Trabzonspor'da da böyle bir talebin olacak mı? İstiyor musun?
Daha bilmiyorum, sürpriz işte.
İstanbul takımlarıyla da ismin anıldı transfer sürecinde. Bu konuda ne söyleyeceksin? Tercihin?
Ben Trabzonluyum abi. Trabzon'dan geliyorum, öyle oldu yani.
Cihan, Belçika Ligi'nde oynadın. Süper Lig'de ilk defa oynayacaksın. Ne kadar biliyorsun, nasıl biliyorsun Süper Lig'i? Bir karşılaştırma yapabilir misin?
Ben zaten Ümit Milli Takım'da oynadım. Bazı oyuncaklarına konuştum. Yani biraz biliyorum yani.
Süper Lig'i biliyorsun.
Aynen.
Trabzonspor'u
Oyuncakları biliyorum. Tabii ki takip ediyorum.
takip ediyordun. Peki bu sene hedef ne? Ne istiyorsun Trabzonspor'da?
Şampiyon olmak.
Şampiyon olmak istiyorsun.
Hedefim bu.
Trabzonspor'da bir idolün var mıydı futbolcu?
Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir Ömür.
Aynen.
Teşekkürler Cihan. Biz seni taraftarlarla baş başa bırakalım. Trabzonspor'un yeni transferi.
Evet, Trabzonspor'un yeni transferi Cihan Çanak şu anda havalimanında basın mensuplarının da sorularını yanıtladı. Ailesiyle birlikte geldi. Şu anda da tebrikleri kabul ediyor. Taraftar grupları da Cihan'a sevgi gösterilerinde bulunuyor. Yuvana hoş geldin söylemleriyle, evet, taraftarların söylemlerini de duyuyorsunuz. Allah'ın izniyle Trabzonspor'da şampiyonluğu yaşayacağız söylüyor.
Abi. Her zaman evin. Trabzon senin her zaman evin. Trabzon senin her zaman evin. Çocuklarla toplu bir resim alalım. Basın. Az gelin çocuklarla bir toplu resim alalım. Hop hop hop. Küfür yok. Hop hop. Çocuklar gel buraya, toplu resim alalım. Az geri kay. Çocuklar gelin. Gel toplu bir resim alalım bizim çocuklarla. Gel. Az bir geri kayın da güzel bir resim çekin hepimize. Rica ediyoruz.
Evet, Cihan Çanak Trabzon senin her zaman evin sloganlarıyla karşılandı. Sevimli. Şu anda da onu Evet, oyuncunun ailesi şu anda araca girmekte zorlanıyor. Taraftarlardan Cihan'a karşı önemli bir ilgi var. <coughs> Şu anda taraftarlar Cihan'ı çağırıyor üçlü çekmesi için. Artık bir evet, dünkü Ozan'a göre Cihan bambaşka bir profil çizdi. Dün Ozan Tufan'ın da uçak korkusu nedeniyle biraz çekingen kaldığını söyleyelim. Şu anda kendisini taşıyan araca bindi ve ayrılıyor Trabzon Havalimanı'ndan.